Arkadaşlar hepinize merhabalar. Çanakkale Biga'dayız. Kapalı pazar yerinde robot şenliği var. İsterseniz size tanıtayım. Arkadaşlar bu da bizim kupamız bu arada. Evet, burada bunlar neler yapıyor gösterin bakalım.
Tabii hemen gösterelim. Bu robotlarımız geliyorlar, bu küpleri alıyorlar, kendi sahalarına götürüyorlar.
Tut elini tut.
Daha sonra bu küpler bittiği zaman üzerlerindeki sayılara bakarak puanlarını hesaplıyoruz. Kimin puanı daha yüksekse oyunu o kazanmış oluyor. Şöyle gösterelim.
Tamamdır, teşekkür ediyorum. Evet Eda'cığım, bu robot nasıl çalışıyor?
Bu robotun adı hızlı çizgi izleyen robot. Bu robot MEB robot yarışmalarında kullanabileceğiniz en yüksek hıza sahip robot modeli. MEB robot yarışmaları 2016-2019 yılları arası birincisi kullanmıştır. Ayrıca robotun devresi özel olarak sadece çizgi izleyen robot yarışmalarına uygun şekilde tasarlanmıştır.
Teşekkür ederim. Nisa'cığım sana gelelim bakalım.
Evet, hoş geldiniz.
Bu Vex robotumuz nasıl çalışıyor?
Şimdi biz bu parçaları toplu bir şekilde getirdik ve böyle kıskaçlı bir robot yaptık. Yani bu robotu bu şekilde ya da bu şekilde yapabilirdik ama biz böyle bir robot yaptık. Bu tuğlanın ismi akıllı tuğla. Arkasındaki tekerleklerin bu kadar çok olması sebebi de daha rahat bir şekilde sağa sola dönebilmesi için bu tekerlek seçilmiştir. Şimdi isterseniz size hareket ettireyim.
Oo, bayağı iyi.
Böyle.
Teşekkür ederim Nisa'cığım.
Rica ederim.
Arkadaşlar isterseniz bunları da ben göstereyim. Şimdi hangisini göstersem bilemedim. Şu sensörlü robotu göstereyim. Bu sensörlü robot. Bu robot giderken bu sensörün önüne, bu sensörler göz gibi, bu sensörün önüne elimizi veya bir nesne koyunca bu robot duruyor. Elimizi veya nesne çekince de bu robot gidiyor. Bu da böyle bir robottur. Bu robotlar da bunlar böyle renk değiştiriyor ve bunlar telefondan programla bunlar ileri geri sağa sola gidiyor. Bu robotlar böyle şekilde, böyle yani. Bu robotta şöyle göstereyim. Arduino ile yapıldı. Şöyle yapınca, bakın şöyle yapınca yeşil oluyor. Geri gidince sarı oluyor. Bu da böyle bir robottur. Mesela şunu göstereyim. Tabii çalışırsa. Bu çalışıyordu ama şu an çalışmıyor galiba. Pili bitmiş galiba. Çalışıyordu bu böyle titreşimle çalışıyor bu da böyle.
Arkadaşlar bu da yılan robotumuz. Bu yılan robotumuz da ileri geri sağ sol gene gidebiliyor. Bu yılan robotumuzun şurasında kamera vardır ve buraya elimizi soktuğumuzda bu yılan böyle ağzını açıyor ve çektiğimizde de bu yılan böyle ağzını kapatıyor. Bu da böyle bir robottur. Arkadaşlar bu da robotumuz. Bu robotlar bize Lego halinde geldi. Bize böyle gelmedi. Biz bu Legoları birleştirip böyle bir robot yapmak istedik. Bu da gene telefon programıyla çalışıyor. Telefondan çalışıyor. Kaşlarını çatıyor, konuşuyor. Nasılsınız, merhaba diye konuşuyor. Hatta bu da öyle konuşuyor. Nasılsınız, merhaba, selamünaleyküm diye böyle bir laflar söylüyor. Arkadaşlar bu da dengede kalan robot. Şu an pili bitmiş maalesef. Bunun gene burasında kamera var. Şunu şöyle koyuyoruz ve bu böyle dengede kalıyor. Bu da onun kumandası, böyle ileri geri sağ sol gene gidebiliyor. Bu da böyle bir dengede kalan robot. Bu da arkadaşlar köpeğimiz. Köpek robot bu da. Gene aynı şekilde bu da elimizi koydum, nesne koyduğumuzda da böyle bir, ya da elimizi koyduğumuzda ağzını açıp ham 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 diye böyle ses çıkarıyor. Bu da böyle bir robot. Evet Yağmurcuğum, sıra sana geldik. Al bakalım bunları.
Biz bunları Tinkercad programı üzerinden tasarlıyoruz. Hepsinin büyüklüğünü veya küçüklüğünü ayarladıktan sonra 3D yazıcımıza aktarıyoruz. 3D yazıcımızdan da belli bir zaman aşımından sonra ne kadar hızla verirsek o kadar sürede elimizde ulaşıyorlar.
Teşekkür ederim Yağmurcuğum. Melis'ciğim sana gelelim bakalım. Nasıl çalışıyor?
Biz bunu Tinkercad üzerinden tasarlayıp 3D yazıcıya aktardıktan sonra bir hafta süren çalışmamızın ardından böyle bir nesne elde ettik. Parçalarını ayrı ayrı tekrardan Tinkercad üzerinden tasarlayıp birleştirip böyle bir tekrardan nesne elde ettik.
Ne işe yarıyor bu, ne yapıyor?
Bunu çevirdikten sonra fok balığın ağzındaki balığı tutması ama böyle bir özelliği yok.
Ha.
Böyle çevrildiğinde böyle dönüyor.
Arkadaşlarım bunları satıyorlar galiba. Şöyle göstereyim ben. Bu kedili, buraya telefon koyabiliyoruz. Bunun köpeklisi de var. Buraya telefon koyabiliyoruz. Dinozorlarımız var. Kılıçlarımız var. Şöyle var. Brawl Stars karakteri var. Minecraft var. Kertenkelelerimiz var. Ve böyle. Zeka küpleri var. Vazolar var. Şöyle göstereyim.
Bunları 3D yazıdan çıkarttın, değil mi?
Bunların hepsini şu gördüğünüz 3D yazıcıdan çıkarttık. Evet. Nazlıcığım sıra sana gelelim bakalım. Nasıl çalışıyor?
Öncelikle sohbet robotumuz tamamen yani sesimizi alıp internet vasıtasıyla metne çevirmektedir. Yazdığımız kodlar sayesinde bize vermesi gereken karşılıkları hazırladık. Sohbet robotumuz tamamen benim hayal gücümle cevap vermektedir. Yani hangi kelimeye hangi cevap verileceğini ben belirledim.
Örnek verelim.
Teşekkür ederim. Mesela örnek gösterir misin?
Evet, şu an çalışmadığı için gösteremiyorum maalesef.
Tamam. Peki bu çalışıyor mu?
Evet, bu çalışıyor.
Tamam, bunu gösterebilir misin? Bu nasıl çalışıyor?
Ne işe yarıyor?
Bu nesneleri tahmin ediyor.
Ne işe yarıyor?
Yani gösterdiğim şeyleri. Mesela sarı küp bu. Gösterdiğimizde sarı küp diye gösteriyor şurada. Yani adı çıkıyor. Mesela Türk bayrağını gösterdiğimizde ise ay <laughs> Türk bayrağı diyor. Öyle yani nesne tahmin ediyor.
Başka daha göster.
Başka daha gösterelim.
Makas gösterelim. Yani makası gösterdiğimizde direkt makas yazıyor.
Tamamdır. Teşekkür ederim o zaman.
Rica ederim.
Ali'cim, bu oyun nasıl çalışıyor ve bu oyunu nasıl yaptın?
Bu oyunu şöyle yaptım. Öncelikle bombaları kodladım tabii ki de en önemli şey olarak. Sonra çocuğumuzun hareket kodlarını ayarladım. Gördüğünüz gibi hareket ediyor.
Kodları açsa olur mu? Kodları
Hareket ederek kodlar açılıyor tabii ki.
Kodlar açılıyor mu peki?
Kodlarımız burada. Burada bombanın patladığında çıkan şu bang yazısı.
Kodlar bu kadar mı?
Hepsi bu değil. Bu bank yazısı var ya, bu onun.
Evet.
Bu arkada Çiçeklidede Özel İdare logosu. Burada da bunun ne olduğunu <laughs> bilmiyorum.
bir çalıştıralım onu.
Burada da çocuğumuz var. Burası pek pürüzsüz olmadığı için mouse hareket ettirmekte zorlanıyorum tabii ki. Bu şekilde oyunu oynayabiliyoruz. Yön oklarıyla çalıştırarak.
Onu değmemeye çalışıyorsun galiba. Bunu anlıyorum.
Evet, bombalara değmemeye çalışıyoruz oyunda.
Evet. Teşekkür ederim Ali'cim. Sağ ol. Alparslan'cığım, sana gelelim. Bunu nasıl yaptın ve bunlar nasıl çalışıyor?
Şöyle yaptım. Kodlarla yaptım. Hatta göstereyim kodlarımızı. Bunları teker teker.
Maşallah, nazar değmesin. Çok var.
Evet, değmesi tabii ki de. Buradakileri hepsini teker teker kodladık. Ve şöyle çalışıyor. WASD ile giderek varillere değmeden geçmemiz gerek ve yıldıza dokunmamız gerek. Allah. Evet, ben
Teşekkür ederim Alparslan'cığım. Çok sağ ol. Evet. Ahmetciğim, sana gelelim. Bu nasıl çalışıyor ve bunu nasıl yaptın?
İlk önce oyundan bahsetmek isterim. Oyun aslında normalde olan Flappy Bird oyununa çok benziyor. Önümüze iki tane uçaklar geliyor sıra sıra. Ve biz kendi uçağımızı space tuşuna basarak zıplatıyoruz ve diğer uçaklardan kaçmaya çalışıyoruz. Olay şu.
Oyun başladığında uçaklar bize geliyor. Space tuşuna basarak onlardan kaçmaya çalışıyoruz. Eğer yukarı veya aşağı değersek kaybediyoruz. Uçakları değersek kaybediyoruz.
Kodları görsek.
Kodları gösterir misin peki?
Kodları da gösterin.
Tamamdır o zaman, sana teşekkür ederim. Evet, hadi bunu da ben göstereyim. Şöyle. Arkadaşlar bu böyle çalışıyor. Şöyle havaya kaldırıyorsun da ben pek uçuramadım galiba.
Ben yaparım. Ben iyi kullanırım.
Evet, bu şekilde. Evet Tahir'ciğim, sana gelelim bakalım.
Evet.
Bunlar nasıl çalışıyor? Bunları nasıl yaptın?
Tamam. Şimdi bu yarış drone'umuz Razer drone olarak da geçiyor. Malzemelerin teker teker Çin'den gelip topladık. Bu kendi okulumuzda 3D yazıcıdan çıkartıp tasarladık. Bunu da aynı şekilde 3D yazıcıdan yaptık. Bunu kendimiz yaptık. Buradaki kameralar buraya yansıyıp izleyebiliyoruz. Bu üç uçağı Türkiye temsilen 3D yazıcıdan bastık. Böyle.
Tamam, teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, isterseniz bir Harun hocama geçelim. Ondan da bir dinleyin isterseniz. Hemen geçelim.
Bu sunumumuzu bir değerlendirelim. Öncelikle biz burada Biga Kültür Festivalleri kapsamında geldik. Biga Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu bir aktivite bu. Her yıl düzenleniyor. Haziran ayının ilk haftasında yapılıyor. Burada İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzü temsilen robotik kodlama atölyesi kurduk. Yapmış olduğumuz çalışmaları 5 başlık altında buraya getirdik. İlk olarak havacılık bölümünü koyduk. Havacılık bölümünde 3D yazıcıyla hazırlamış olduğumuz uçaklar, dronlar ve model uçaklar var. Ayrıca simülasyonlarımız var, uçak simülasyonları. Bu simülasyonlarımız uçak kullanımıyla alakalı öğrencilere deneyim kazandırmak ve onları havacılığa ısındırmak için hem eğlenceli hem öğretici bir faaliyet. Ayrıca sonrasında öğrencilerimizin kendilerinin hazırlamış olduğu Scratch, Codygame ve Arcade ile yapılmış olan oyunlarımız var. Bu oyunlarımızın haricinde yine yapay zeka mBlock kullanarak yapmış olduğumuz nesneleri tanıyan, sohbet eden, işte farklı görevler icra eden oyunlarımız var. Bunlar da yapay zeka destekli uygulamalar. Onun haricinde 3D yazıcıyla bir yıl boyunca farklı renklerde yapmış olduğumuz modeller var. Sonrasında ise okulumuzda robotik kodlamada için kullandığımız bütün robot modellerimizin hepsi burada. Ayrıca İzmir'de Bilim Kahramanları Derneği'nin düzenlemiş olduğu yarışmada almış olduğumuz ödülümüzü sergilediğimiz bir bölümümüz var. Projemizi tanıttığımız bir bölümümüz var. Çalışmalarımız çok güzel oldu. Biz 2 gün boyunca buradaydık.
Öğrencilerimiz öğrenmiş oldukları bilgileri burada gelen misafirlere, Biga halkına güzel bir şekilde ifade ettiler. Öğrendiği şeyleri paylaştılar, paylaşmanın zevkine vardılar. Ve Biga halkı da okulumuzda yapılan bu robotik kodlama faaliyetlerinin hangi seviyeye gelmiş olduğunu gördü. Ben öğrencilerime şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Değil mi? Videoya söyleyelim böyle şeyler. Tamam. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet, Harun Hocam'ın dediği gibi de gerçekten bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Ben böyle bir video çekmek istedim. Görüşmek üzere. Bay bay.